Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Değerli hazirun, yüce dinimiz İslam, beşeri ilişkilerin zeminine adaleti ve merhameti yerleştiren bir dindir. Yeryüzünün barış ve huzurunu temin eden ilkeleri ortaya koyan bir dindir. Müslümanlar olarak İslam'ın inanç ve medeniyet değerleri ekseninde bir hayat tasavvuru geliştirip çağın idrakine sunabilmek için öncelikle enerji ve potansiyelimizi sömüren sorunlarla yüzleşmek ve onları kendi medeniyet köklerimizden alacağımız ilhamla kalıcı bir şekilde çözüme kavuşturmak zorundayız. İslam coğrafyasını cenderesine alan terör ve şiddet sorunu bu bağlamda çözmemiz gereken en önemli problemlerden, meselelerden birisidir. Bununla birlikte inanç karşıtı bir takım ideolojiler, dezenformasyon ve algı operasyonlarıyla körüklenen İslam karşıtlığı da aciliyetle ele alınması gereken bir meseledir. Zira uzunca bir süredir bütün dünyada her geçen gün tırmandırılan İslam karşıtlığı bugün tam anlamıyla bir kültürel ırkçılığa ve İslam düşmanlığına dönüşmüş durumdadır. Önce İslamofobi kavramını ürettiler. Sonra o İslamofobi artık İslam karşıtlığı aşamasına geldi. Ben şunu ifade etmek istiyorum. Dünyada İslamofobi yoktur, Judaizmofobi vardır. Dünyada İslamofobi yoktur, Hristiyanizmofobi vardır. Çünkü korkutan onlardır, korkutulan Müslümanlardır. O yüzden Israrla ve sürekli bir şekilde Judaizmofobi ve Hristiyanizmofobi kavramlarını bizim sürekli kullanmamız lazım. Siyonist Yahudilerin ve Siyonist Hristiyanların neler yaptığını hepimiz görüyoruz. Nasıl insanları, Müslümanları korkuttuklarını korkutmakla kalmayıp işte başta Filistin, Gazze olmak üzere soykırıma varan katliamları Siyonist Hristiyan desteğiyle Siyonist, Siyonist Yahudilerin nasıl yaptıklarını görüyoruz. Değerli hocalarım, kıymetli misafirler, bilinmelidir ki en temel insan haklarının hiçe sayıldığı, can, mal, namus, haysiyet, insan onuru gibi değerlerin ayaklar altına alındığı bir dünyada hiç kimse güvende değildir maalesef. Güçlünün zayıfı ezdiği, inanç ve kültür ırkçılığının politik yöntem haline getirildiği bir dünyada hiç kimse güvende değildir. Allah'ın bir hikmete binaen farklı ırk, renk, dil ve kültürde yarattığı insanlık ailesi olarak bütün bu farklılıklara saygı gösteren bir hayata, bir hayat ahlakını inşa edemediğimiz sürece de hiç kimse güvende olamayacaktır. Burada altını çizerek ifade etmek isterim ki, İslam düşmanlığı aslında sadece Müslümanları ilgilendiren bir sorun değildir. Bilakis bütün insanlığın ortak sorunudur. Çünkü bu nefret dilinden dolayı İslam ile arasına mesafe koyanlar aslında insanlığın yegane umudu olan bir inancın hayat veren ilkelerinden, rahmet mesajından mahrum kalmaktadırlar. Nitekim bugün İslam'ın rahmet ikliminden ve medeniyet mefkuresinden yoksun kalan yeryüzü devasa sorunların cenderesinde bocalamaktadır. İnsanlık, savaşlar, terör olayları, yoksulluk, açlık, küresel adaletsizlik gibi sorunların girdabında tarihin en zor dönemlerinden birisini yaşamaktadır. İnanıyorum ki böyle bir çağda İslam inanç ve medeniyet değerlerinin yeniden ihyası sadece Müslüman toplumlar için değil, tüm insanlık için bir kurtuluş reçetesi olacaktır.
Bu ideali gerçekleştirmek, İslam'ın hakikatlerini insanlığın idrakine sunmak ve yeryüzünde yeniden hukuku ve ahlakı hakim kılmak için öncelikle İslam toplumlarının kendi aralarındaki işbirliği, iletişim ve dayanışma vasıtalarını güçlendirmesi elzemdir. İslam ilim anlayışıyla batılı ilim anlayışında şöyle bir fark var. Biz ilmi, bilgiyi, bilimi insanın huzuru için üretmişiz, kullanmışız. Ama batıdaki ilim anlayışı insanı sadece yaşatmak için değil, öldürmek için de bilgi ve ilimi kullanmış, bilimi kullanmış. Bir bombayla binlerce insanı yok et, yok eden Batı'nın ortaya çıkardığı bilimdir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allahümme inni e'udu bike min ilmin la yenfa diye dua ederken buna işaret ediyor. Faydasız ilimden sana sığınırım ya Rabbi. Allahümme inna nes'eluke ilmen nafi'an derken buna işaret ediyor. İnsanlığı yaşatan, insanlığı ihya eden bir bilim, imha eden değil. Buna bütün insanlığın dikkatini çekmemiz lazım. İslam'daki bilgi anlayışıyla Batı'daki bilgi anlayışının en önemli farkı budur. Günümüzde dijital medya artık geleneksel medya araçlarının yerini almış ve internet hayatın vazgeçilmez bir parçası haline gelmiştir. Bugün dini öğrenme vasıtalarından biri haline gelen medya araçları, dini içerik ve dini tecrübelerin paylaşıldığı bir zemin olarak hayatımıza dahil olmuştur. Riskleri yanında bu durum aynı zamanda İslam'ın hakikatlerini dijital platformlarda tanıtma fırsatı açısından büyük bir imkana da işaret etmektedir. Dolayısıyla bu alanda daha güçlü bir şekilde varlık göstermek durumundayız. Bunun için İslam dünyası olarak uluslararası birliktelikler oluşturmalı, kolektif projeler geliştirmeliyiz. Diyanet İşleri Başkanlığı olarak dijital mecralarda etkin bir şekilde varlık göstermeyi son derece önemsediğimizi ifade etmek isterim. Bu çerçevede dijital çağın gerçekliklerini dikkate alarak kapsamlı, güçlü ve sürdürülebilir projeler yürütüyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığımızın en temel önceliği tevhid, adalet, barış, huzur, güven, erdem, güzel ahlak gibi değerlerle insanlığın ufkunu aydınlatan yüce dinimizin hakikatlerini insanlığa ulaştırmaktır.
Gayretlerimizi daha bilinçli, sistematik ve sürdürülebilir bir yaklaşımla nesillerin zihin ve gönül dünyalarını İslam'ın hakikatleriyle buluşturmaya teksif ettiğimizde dünya herkes için daha yaşanabilir bir yer haline gelecektir. İnsanlığın umudu ve geleceği ulaştığı her toplumda, her mekanda huzurun ve güvenin kaynağı olan İslam dinidir. İnsanlık bütün sorunlarını ancak İslam'ın bilgi, hikmet, feraset yüklü mesajlarıyla çözüme kavuşturabilecektir. Rabbim yar yardımcımız olsun. Ve selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Efendim, Sayın Diyanet.